Tarih belli oldu. TÜRKİYE ve Katar'dan askeri hamle. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, TÜRKİYE ve Katar Silahlı Kuvvetleri, iki otuz bir Mart arasında Katar'da ortak tatbikat icra edecek. TÜRKİYE ve Katar Silahlı Kuvvetleri, iki otuz bir Mart arasında Katar'da ortak tatbikat düzenleyecek. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türkiye-Katar ortak tatbikatının Al Adeid iki bin yirmi bir, Katar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin katılımı ile iki otuz bir Mart arasında Katar'da icra edileceği belirtildi. Tatbikatın amacının, Katar ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasında karşılıklı işbirliği ile müşterek çalışabilirliği geliştirmek ve Katar Silahlı Kuvvetleri'nin askeri kapasitesinin artırılmasına katkı sağlamak olduğu bildirilen açıklamada, tatbikata, Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı, bir mekanize piyade bölüğü ve bir topçu bataryası ile yerinden katılım sağlanacağı kaydedildi.
Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.